Hepinize merhaba arkadaşlar, Metin Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Başlayacağız da bağlanıyor. Daha sayı bile yok. Daha orada sayı bile yok. Sayı bile yok. Sayı bile yok. Harbiden sayı falan yok ha. Biz de dedik ki sayı yok. Ölmüşüz gitmişiz. O zaman e, sadece kanalıma hoş geldiniz filan bir şey deriz ya. Ya siz de gelin, oyuncular bekleniyor bir saattir. Sizi mi bekleyeceğim? Sizi mi bekleyeceğim ya? Allah Allah. Sıradaki gelsin hocam. Sıradaki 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 sıradaki. Hocam sıradaki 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 sıradaki. Sıradaki sıradaki sıradaki. Bak yine donacak. Çok iyi ilerledim ben. Hadi geçiyorum. Ha, ben bir şey sandım ya. Arkadaşlar dünyanın en iyi taktiği. Şaka. Ben niye geçemiyorum oğlum? Unutmak yok bu Stumble Guys'ı. Haydi lan. Durmayın. on iki oldu ya. Hayır senin. Evet. Evet arkadaşlar. Ay tek oynayacağım ben. Burak gelir de e, şu an videodayım bile gelir. Burak Stumble Guys e, silmiş midir? O silmez ya. Her video her şeyi siliyor da. Bir de ömür boyu Brawl Stars'ı sildi. Çok tane kupası vardı yani. Neyse. O harita geldi.
Mete sıfır dokuz yedi. Yaz. Bu arada alışık değilim. Ya senin artık. Geçtim. Tebrikler bana. Bir taktikti. Evet. Parkur. Burası easy. Hop. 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 Şöyle. Hadi geçtim mi? Aferin. Sakin ol beyler. Düşeceğim ya. Hayır. Tüm gidebiliriz. Bak oyunun sonunu görmek istiyorum. Ve bitirdim. Evet arkadaşlar. Humble Stumble G. Bu haritada Furkan'ı e, Fur arkadaşımız Furkan da oynuyor. Daha yeni başlamış. Oyuna videosunda öyle gördüm. Ya. Easy peasy ya. Evet arkadaşlar çok iyi ilerledim.
Bu harita mı? Bak şu hareketten çok gıcık oluyorum. Demeyeceğim ama. Olmazsa da Allah billah. Evet, onların yanına çok fazla yaklaşmayacağız. Amacımız o. Amacımız o. Amacımız o. Ah. Gelme lan. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Gelme, gelme, gelme. Kafam karışıyor. Dayanamıyorum. Hadi son az kişi. Kazandım. Kazandım, kazandım, kazandım. Hadi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen oyunumuza devam başlayalım. Lım lım. Senin lımım seni ye lım. Bu harita en sevdiğimiz. Zorundayım, hepsini alacağım. Evet, güzel. Çok güzel. Sekiz ele. Tam tutturdum. Kazandım. on yedi olmuş. Evet arkadaşlar. İyi, bu harita da iyi. Over sekiz under. Başladık. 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 Buralar biraz zorlayacak. Ama sıkıntı yok ama bu yere geçersem. Güzel.
Oo, büyük bir taktik denedik ya. Ben böyle ilerleyeceğim. Da oğlum daha hiç kimse gelmemiş mi? Gelmiştir. Hemen. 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 Ya senin artık oyunun ya. Ne yapıyorsun oyun? Bak ne yapıyorsun oyun? Gerçek söylüyorum. Allah senin oyunun artık. Neyse. Ayrıl partiden. Gıcık parti. Burada bir şey varmış. Aldım. Az kaldı. Bu adam on numara. On numara. Ne geliyor? Bak güzel şey çıkmazsan. Ya sıra dışı ne diyorsun ya? Oyun kötü olmuş ya. Buradan oyun yapımcısına selam söylemiyorum. Açayım mı? Bir tane açak. Şansı döndürme sıradan veya daha iyi. Hadi. Efsane mi ya? Senin oyunun. Efsane mi çıksın? Roberto Carlos'e. Roberto Carlos'e mi? Artık. Bu da destansı. Bu da nadirmiş. Efsanevi bu. Bu nadirmiş. Pardon. Bu efsanevi pardon. Bu sıra dışı. Bu sıra bu nadir. Bu. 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 Cristiano Ronaldo. Roberto Carlos'e. En iyi efsane bu olduğu için bunu takacağım. Bay bay. Bu ne? Oyun delirmiş ya. Bay bay.